2000 yılında 7 yıl önce öylesine gitar çalmayı öğrenirken çıkmış şarkı. Arkadaş toplantılarının hiti olmuş. Şimdi de tüm Türkiye'nin.
Uykuya daldım. Gittin günü, bittim günü. Hatırladım da kabusla kalktım.
İlgi bu kadar yoğun olunca MSG'ye üye olmuş. Yani eserinin kendisine ait olduğunu belgelemiş. Şarkıcı olmaya niyeti yok. Peki kim söylesin diyoruz bu şarkıyı?
Kabusla kalktım.
Aşkınla yandım, aşkınla yandım.
Tanrıverdi herhalde Erkin Baba söylesin.
Tabii erkek Koray söylesin istemem ama zannetmiyorum yani. <laughs> Onun kendi sonuçta kendi üretimi ona yetiyordur.
Bu gece de zannedilmiyordu ama Erkin Baba geldi.
Bilemiyorum. Erkin Baba geldi tabii canım. <laughs> Çok sağ olsun geldi ve çok güzeldi.
Bir derdim var dinleyin, ey gökteki yıldızlar.
Biraz düşündükten sonra gönlünden geçeni deyiveriyor.
Duman söylesin diyor. Evet.
Yıllar önce yazılan bu duygusal Anadolu rock türündeki şarkı hem meşhur oldu hem de Fatoş'u Tanrıverdi'ye bir adım daha yaklaştırdı.
Aşkınla yandım, aşkınla yandım. Yandım da yandım da küllere döndüm.
Yani bazı teyzeler yani beni Beşiktaş'tan Taksim'e giderken yanımdan yürüyorlar. Oğlum olmaz böyle şey, annen yaşında kadın yani biz sana yakıştırmıyoruz falan diyorlar ama Fatoş çok şaşırdı şarkıyı ilk dinlediğinde. Yani Tanrıverdi, hani performansını genelde insanlar beğenmedi pek ama mizansen öyleydi. Ama Fatoş çok etkilendi ve beğendi.
Senaryo gereği beğenilmeyen Aşkınla Yandım bugün itibariyle Türkiye'de milyonların diline düştü bile.
Hatırladım da kabusla kalktım.